Geleceğin mimarları. Geleceği kuracak ve yükseltecek fikir işçileri, kendi ruhunda varlığa ermiş talililerdir. Maddesini ledünniyatına teslim etmiş bu hakikat erleri, alabildiğine silik ve alabildiğine sönük görünümlüdürler. Bu itibarla da onları dünyevi debdebe içinde bekleyenler hep yanılmış ve hep inkisar-ı hayale uğramışlardır. Dış görünüşleri itibarıyla oldukça mukassidirler. Ama sinelerinde bin bir buhurdan çeşit çeşit koku neşretmektedir. Onların nilüfer tenlerini, yasemin kokularını onlarla hemhal olmayanlara anlatmak oldukça zordur. Girmeyen duymaz, tatmayan bilmez. Kaf Dağı'ndan daha ağır bir yüktür nadanlara hal arz etmek. Namu nişan nedir bilmez, makama mansıba eyvallah etmezler. İçlerinde tutuşturdukları sonsuzluk ateşi onları her şeyden müstağni kılmıştır. Bir mum gibi eriyen benliklerinde cihanlar aydınlığa kavuşur ama onların göz hadekaları şu anın zerresini bile kendi hesabına kullanmak istemez. Yol yapma bize, rahat yürüme başkalarına. Sayu gayret bize, ganimet başkalarına. Bilmem ki bir bilmece olan mahiyetlerini böyle birkaç hecede ifade etmek kabil olur mu? Onlar alayışsız ve gösterişsizdirler. Duygu ve düşüncelerini anlatmak için ne yüce mahfillere ne de muhteşem kürsülere ihtiyaç hissetmezler. Deruni duygularının simalarına aksetmesi onlar için en yüce, en samimane bir anlatma yoludur. Madde ve mana alaşımı yüksek bir mahiyete sahiptirler. Fıtratla katiyen tenakuza düşmezler. Maddeleri bir gergef inceliği içinde ve tamamen mananın emrindedir. Dayanıklıdırlar ve darılma bilmezler. Müsamaha atmosferlerine çarpan kin ve öfke şahapları, onların yakıcı ve eritici havalarıyla iz bırakmadan kaybolur gider. Yunus'un diliyle dövene elsiz, sövene dilsiz ve gönülsüzdürler. Gönülsüz derken onların kalpsiz oldukları zannedilmesin. Onların içlerinde bin bir hüznün, bin bir sevincin bilmecesi nümayandır. Kendi saadetlerine karşı yabancı ve alabildiğine diğergamdırlar. Nübüvvetin özünden gelen bir uzantı ile daha çok başkalarının lezzet ve acılarıyla dolu ve onlar için vardırlar. Kararlı ve azimlidirler. Ayaklarının önünde bin bahar sökûn etse yine de yol ve yön değiştirmezler. Onlara göre makam aldatıcı bir tahterevalli, mansıp buz üzerine bir yazı, servet fırtınalarla yer değiştiren çerçöpten ibarettir.
Solmayan güzelliklere gönül kaptırmış bu yüce kâmetler için cennet hurilerinin perdedarlığı dahi onların gözlerini kaydıramaz ve bakışlarını bulandıramaz. Nerede kaldı ki fena ve zeval içinde yuvarlanan eşya onların gözlerinin akına leke olsun. Şan ve şeref onların en çok nefret ettiği şeylerdir. Şöhret uğruna verilen her kavgayı bir komedi, her mübarezeyi bir Don Kişotluk sayarlar. Gökler ötesi alemlerden aldıkları, bundan evvel Hakk'a teslim olmuşlar unvanını size o verdi iltifatıyla ne Nobel ödüllerine ne gazetelerde reklama ihtiyaç hissetmezler. İhtiyaç hissetmek şöyle dursun, nam-ı nişan arama uğrunda her cehd onların nazarında insanın mahiyetine karşı bir suikast ve onu zelil kılmadan ibarettir. Gönül eridirler, İçleri aydın, duyguları duru, düşünceleri iç içe marifet peteği ve atmosferleri huzurdan bir cennettir. Onlarla hemhal olanlar saadet bulur. Onlardan uzak kalan huzurdan da uzak kalır. Gönülleri hür ve alabildiğine serazattır. Hiçbir fani kement o sülün boyunlara tasmalık edememiştir. Ne var ki hakka esaret de onların en yüce şiarıdır. Kul oldum, kul oldum, her bende hürriyete erince şad olur. Ben sana kulluğunla gıpta ve sevince erdim. Mevlana sözü gönüllerinin hürriyet ve esaret destanıdır. İhtiraslar onların ufkunu kirletmez. Şehvetler dünyalarında konaklayacak yer bulamaz. Onların geceleri sabah duruluğunda, gündüzleri de cennetasadır. Yıllar yılı bağrı yanık ve yıkık Anadolu insanı hep bu gönül mimarlarını bekleyip durdu. Daha ne kadar bekleyeceğini kestirmek de oldukça zordur. Ancak bizler ümidimizden bir şey kaybetmeden doğuş beklediğimiz ufka yönelerek rahmeti sonsuza yakarışa devam edeceğiz. O yıkılan kalp ve ruh surlarımızın tamirinde bizi daha fazla bekletmesin.